Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Rope Hero oynayacağız. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz Rope Hero'ya. Robot yaptım adamı. Böyle değişik suratlıydı. Hemen başlayalım. Polislerden kaçacağız galiba bugün. Polisleri çağıracağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunun 3. partı da çıkabilir. Yani ikinci part, üçüncü partı öyle sezonu. Bu arabalar çok yavaş gidiyor ya. Ben koşarak hızlı koşmuyor lan. Heh, koşuyor şimdi. Düzelttik. Bunun vuruş çok güçlü. Yani biz Hulk adam gibiyiz. Şimdi ben canavar alacağım. Böyle. Geç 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 geç. Süper kahramanlara girdik. Bu adam canavara dönüşüyor. Böyle böyle böyle. Hulk gibi. Şimdi bu adamız şu elimizde normal olsun. Ya Allah. Oluyoruz canavar. Olduk böyle bir saçma sapan bir şey olduk. Bu adam çok şey ya, bu bir vuruyor. Yani boss gibi bu canavar, boss. Adamın tipi ya. Neyse. Şuraya vurduk. Bak uçtu. Kafama geldi. Ben seni götüremedim ya. Seni arabayı kaçıracağım. Arabayı kaçıramadım. Gel gel. Polisler gelin. Şimdi çok güzel bir şey yol açacağım. Yani çok güzel. Ya bu arabayı uçurmak istiyorum. O yüzden bu bonus şeyimi yaptım. Yerlerden diken mi çıkıyor öyle. Devam ediyoruz. Bu adamın zıplayışı o kadar yüksek ki. Kim ateşi? Sen mi ateş ediyorsun? Herkes de silah oluyor yani. Silah olan bir cinsten. Şu adam yardım istiyor. Boş ver yardımı ya. O kavga. Aa, kavga kavga. Kavga, koşarak gidelim. Şşş asker bey. Gel gel. Beni gel gel. Gel gel. Bak kaçıyor benden. Çok güçlüyüm ki.
Cam neredeyse azalmıyor yani. O derece. O derecede mükemmel oynuyoruz. Mükemmeliz. Ya şu diğer videomuzda Covid arabayı geziyorduk. Oo, araba. Robot araba. Ne yapıyorsun? Gel gel. Aa, düşmüş. Hemen gel. Çok güzel yere yaptım dikenini. Yerlerine. Gidelim hemen. Bu adam öyle bir zıplıyor ki. Adam bir zıplıyorum. Adam yere çakılıyor yani, o kadar güçlü ki. Ya neyse ya. Neyse. Bir şey yok. Ya ben bu adamı sevmedim. Gıcık oldum ya. Heh. Polisiz. Hiç bana bulaşma. Bana bulaşma oğlum. Bana bulaşma. Senin kalkan benim tekmeme yeter. El bombası alalım. Bombamız yok. Bombaları dur la. Fullleyelim hemen. Tamam. Ne? Bombamız yok. Çok saçma bir oyun bu. Koş gel gel. Herkeste de neredeyse silah var. Öyle. Öyle bir oyun. Hemen vuralım. Öldüm. Çok güzel. Öldüğüme çok güzel mi dedim ben? Çok kötü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya kulaklık düşüyor. Hemen gidelim. Ben hiç uğraşamam yani. Arkadaşlar pardon, ses duyduğunuz için babamın sesi ya. Neyse. Bu polis arabası çok sigma bir şey ya. Sigma, şu Sigma boy şarkısı çok garip. Vallahi. Polis olduk. Polis polis geziyorum. Polis polis geziyorum. Geldim bu. Polisler. Bu şarkılar. Ya bu şarkı. Ben çok saçma sapan bir şarkılar buluyorum.
Gidiyor kulaklık. Oy, polis var ya. Sirenleri açmayacağım. Çünkü polisleri... Aa, çarptım mı? Ya şu kulaklığı çok gıcık oluyorum. <clears throat> Öh. Gel gel. Bu asker arabası benden mi korkuyor? Doğru, korkar. Yüzümü görünce, sert yüzümü, çok korktum. Ne oluyor? Yüzüme düşüyordu araba. Az kalsın ahirete gidiyorduk Tahtalıköy'e. Tahtalıköy. Bak araba çok bu kulak. Yani ben teslim olabiliyorum yani hapse gidebiliyorum. Hapse gittikten sonra ben de kaçarım. Ya bazı mallar işte neyse ya, gay midir nedir. Onlar şey rüşvet veriyor polislere. Öyle çıkıyor. Ben de veriyorum. Ben mal değil, ben mal değilim ama onlar hep var. Onlar hep veriyor. Ben tabii demirleri oynatıp oynatıp Hulk elimle kırarım. Gel la. Aa, bu Squid Game'den mi çıktı lan? Aynen, Squid Game filmindeki şeylere benziyor. Neyse, asker arabamız çok iyi. Hoppa. Bunlar kendini bir şey sanıyorlar ha. 3 yıldızız. Lan bu. Siz ne yap? Ben onları şimdi göstereceğim. Süperman olayım da onları yapayım. Süperman geliyor. İyiliğin dostları. Gel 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 gel. Seyretelim. Gel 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 gel. İyilerin dostları. Ya ne iyinin dostları ya. Bu insanları paramparça ediyor. Bak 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 bak. Bu daha başka bir şey kalmadı. Uçabiliyorum. Süpermen gibi. Süpermen'in icabında arkadaşlar. Süpermen'im evvelallah. Uçabiliyorum. Gel gel. Sen benim Süpermen olduğumu biliyor musun? Ha? Heh. Ya, atamıyorum lazer. İlla burada açacağım. Gel gel gel. Ya.
Bu modunda değiliz ki atalım. Uç uç uç. Gel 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 gel. Sen VS istiyorsun he? Superman'le VS atmayacaktın. Gel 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 gel. Hava çatışması. Aa, patlattı. Superman'le VS'ye girmeyecekti. Aa, top. Öldüm. Allah rahmet eylesin. Gerçi bu adam ölüyor diyor. Adam tekrar doğuyor. Beyin bedava. Sonda işte araba sipariş edelim. Araba. Şu top sipariş edelim. Bu nasıl bir top ya? Top ne be? Top. Geliyorum uçarak. Geldim. Hemen binmek istiyorum sana top. Top kardeşimiz. Oma. Oha. Oğlum bunda ben kimse yakalamıyor. Dur be. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Şöyle gitse ama çok güzel olur. Şu zıp zıpa atlasam. Ya çok güzel, çok güzel. Fortuna Fortuna diye bir şarkı vardı. Tabii siz bilir misiniz bilmiyorum. Fortuna Fortuna. Evet arkadaşlar. Neredeyse video. Oo, bu top çok güçlü lan. Bir arabayı devirdi. Geliyorum. Pum. Evet arkadaşlar. Video bitti. Kaç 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 kaç. Yine abone olmayı unutmayın ya, like atın. Eğer like atarsanız yeni böyle demiştim sezonlara falan. Bu ne be? Bu ne be? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.